Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Tron sitesini sizlere daha önce de tanıtmıştım. Şimdi kaydolmayan arkadaşlar için kısa bir özet geçiyorum. Sitenin linkini bu videonun altında açıklama ve yorum kısmında bulabilirsiniz. Oradan tıkladıktan sonra bakın burada sign up bölümünde ilk öncelikle bizden bir telefon numarası istiyor. Oraya mobile number yani telefon numarası yazıyoruz. Altta da login ve security password kısımlarına iki kere şifremizi giriyoruz. Onun altında referans linkim gözükecektir benim. En altta da attached kısmından burada görmüş olduğunuz harfleri, rakamları, sayıları yazıyorsunuz ve bunları yaptıktan sonra alttan sign up'a tıklayarak siteye kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra bakın bizi böyle bir ekran karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi site bize kayıtta on bir bin tronluk bir bonus veriyor ama biz bu bonusu çekemiyoruz. Bizim arkadaşlar ilk öncelikle sitede yatırım yapmamız gerekiyor. Yatırım yapmak için de bakın buradan alttan seçeneklerden deposit kısmını seçiyoruz. Burada iki tane seçenek bulunmakta. Buradan transfer to basic wallet kısmını seçiyoruz. Ondan sonra burada bize bir tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan copy adrese tıklayarak kopyalıyoruz ve buraya minimum beş tronluk bir yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. beş tronluk yatırımını yaptıktan sonra da alttan bakın recharge completed bölümüne tıklayarak da yatırımımızı onaylayabiliriz. Ondan sonra arkadaşlar yatırım yaptıktan sonra çekim yapmak için bakın buradan user withdrawal bölümüne geliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ben on üç tronluk bir yatırım yaptım. Günlük bir tron çekilebilir bakiyem bulunmakta. Bunu da çekmek için ilk öncelikle buraya tron cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra evet arkadaşlar, yukarı bir yazıp alta da şifremizi girdikten sonra bu üç işlem yapıyoruz ve bakın buradan confirm'a tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu an çekim başarılı bir şekilde gerçekleşti ve birkaç dakika içerisinde benim tron cüzdan adresime yansıyacaktır. Arkadaşlar, onun öncesinde sitede referans kısmı için bakın buradan share'a tıklıyoruz. Share'da görmüş olduğunuz gibi burada benim referans linkim bulunmakta. Bunu buradan copy link'e tıklayarak kopyalıyorum ve bu link üzerinden de kendi arkadaşlarımı davet edebiliyorum. Ondan sonra tekrar home'a geliyoruz. Bakın burada team bölümü mevcut. Burada da birinci, ikinci, üçüncü seviye referansları ve onlardan gelen kazançları da istersek inceleyebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi bir tronluk çekimim anında tron adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi site şu anda çok güzel bir şekilde ödemeler yapmakta. Siz de buradan yatırım yaparak günlük yüzde sekiz kazanç elde edebilirsiniz. Ve benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.